Kuveyt Türk Kod ile para transferi. Öncelikle telefon modelinize göre iOS ya da Android mağazalarından Kuveyt Türk Mobil Şube aplikasyonunu telefonumuza indirerek kuruyoruz. Programı çalıştırarak Kuveyt Türk'e giriş yapıyoruz. Kendi cep telefonumuzdan Q R kod okutma yapacağımız için sitemizden para yatırma işlemini bir bilgisayar ya da bir başka cep telefonu ile yapacağız. Kuveyt Türk Mobil Şube uygulamasına giriş yaptıktan sonra menülerden Q R kod ile para çekmeye basıyoruz. Göndereceğimiz tutarı girerek ilerliyoruz. Sonrasında cep telefonu kamerasından Q R kod okuyucu açılıyor. Kamerayı açık bir şekilde hazırda bekletiyoruz. Tüm bu işlemlerin hemen ardından sitemiz pasgol nokta com adresine giriş yaparak üst menüden para yatırma menüsüne giriyoruz. Açılan sayfada ödeme metotlarının arasından Q R kodu seçerek mevcut linke giriş sağlıyoruz. Sonrasında kullanıcı adımızı ve T C kimlik numaramızı yazarak işleme devam ediyoruz. Ardından karşımıza çıkan ekranda yatırım yapmak istediğimiz bankamızı seçiyoruz. Son olarak yatırım yapmak istediğimiz tutarı girerek devam ediyoruz. Kısa bir süre bekliyoruz ve işlem sırası size geldiğinde hazırım butonuna basıyoruz. Kısa bir süre sonra yetkili birim tarafından size bir Q R kod fotoğrafı iletilecek. Açık beklettiğimiz kamera ile bu kodu okutuyoruz. İşleminiz başarılı bir şekilde onaylandıktan sonra paranız hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar.